İlerideki masaya götür. Dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bayılıyor garsonluk yapmaya.
Buyurun.
Teşekkür ederim evladım.
Bugün heyecanlı.
Yasemin, ben galiba bugün nikaha gelemeyebilirim.
Tabii, kendini zorlama.
Yok, yok zorlamak değildi. Güzide biraz rahatsız bu aralar. Birkaç gündür sürüyor.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Herhalde birazdan yanına giderim.
Nikah dert etme. Zaten davetli falan da olmayacak. Aileler ve biz o kadar.
Tamam. O zaman şimdiden tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Boş tabağı da gelirken getirdim.
Aferin sana.
Bazen inanamıyorum bu kadar büyüdüğüne.
Nasıl minicikti değil mi?
Ya. Nasıl yakalamıştı elimi. Yasemin, bir şey soracağım.
Evet.
Sen bebek beklediğini ilk öğrendiğinde ne hissetmiştin?
Çok heyecanlanmıştım. Daha çok mutlu olmuştum. Galiba anne olma ihtimalini sevmiştim. Koşullar bunu mutlu bir şekilde yaşamama mani oldu. Ölümü bile düşünmüştüm. Şimdi bu aklıma geliyor da. İçinde kendinden bir parça hissetmek müthiş bir şey. Zaten ondan vazgeçemedim biliyorsun. O gün muayenehaneden nasıl kaçtığımı bilememiştim.
Evet. Dışarı atmıştık kendimizi.
Biliyor musun? Beni senin kararlılığın çok etkilemişti. Kesinlikle bu kürtajı istemiyordun. Şimdi kızıma bakıyorum da iyi ki bana engel olmuşsun Necdet. İyi ki. Dünyanın en güzel şeyi anne olmak.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Anladım.
Biz gidelim artık. Rüya. Hadi gidiyoruz. Çok işimiz var.
Hadi.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle bir tanem.
Güzide'ye geçmiş olsun dediğimi söyle.
Sağ ol, söylerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nasılsınız? Heyecanlı değilsiniz inşallah.
Fazla değil.
Birazdan alacağız sizi.
Tamam.
Güzide. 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 Allah Allah. Alo, Yıldız Pastanesi mi?
Evet.
Güzide Hanım'la görüşecektim.
Güzide Hanım bugün gelmeyecek efendim. Eğer bir notunuz varsa ben iletebilirim.
Hayır, teşekkür ederim. Pazartesi günü öğleden sonra aç karnına gelinecek. Adres Altan Apartmanı Daire sekiz. Pardon. Pardon. Pardon.
Evet, vakit geldi. Lütfen paravanın arkasında üstünüzü çıkartın ve bunu giyin.
Güzide Hanım burada mı?
Evet.
Hemen onunla konuşmam lazım. Lütfen haber verir misiniz?
Maalesef veremem beyefendi. Güzide Hanım şu anda bir operasyon geçirmek üzere.
Bakın, çok mühim. Acele edin lütfen. Geç kalmadan haber verin lütfen.
Ama artık çok geç zaten beyefendi, anlamıyorsunuz.
Asıl siz beni anlamıyorsunuz. Bakın, çok önemli bir mevzu. Bu işlem yapılmadan önce onunla mutlaka konuşmam lazım.
Maalesef içeri giremem.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.